Evet, bugün de deniyoruz bakalım. Suyumuzu incitmeden alıyoruz. Bak Ali dayı. Kızılören suyudur. Bak sana bir şey göstereceğim. Geçen bahsettim ya Ali dayı. Bak. Su değil mi bu? İyi bak su. Ha, Kızılören suyudur. Niye içmeyeyim demiş. Niye içmiyorsun? Çünkü aha aha. Aha, amına koyayım diyor. Bak şimdi buza dönecek. <laughs> Dünkü videoda dönmüştü ama bakayım bir daha yapayım. Lan yoksa açık mı kalmadı şey? Heh, dönmeye başladı bak, görüyor musun? Şey arıyor, hani köşe arıyor, kristalleşecek köşe arıyor. Bulamayınca da dönüşemiyor. Bak buza dönüşmeye başladı. Daha sağlam vursam daha hızlı dönüşür. Yukarıdan aşağı doğru böyle buza doğru gidiyor. Bak demin suydu, görüyorsun değil mi? Bu saf su olsa daha hızlı dönüşür.
Allah Allah.
Akü suyu oluyor ya, saf su.
Abi görüyorum öyle.
Saf suyu 2,5 saat bekletiyorsun baba.
Kristallaştı da o.
<laughs> Vallahi öyle baba. Saf suyu 2,5 saat bekletiyorsun.
Ama donamıyor değil mi?
Ya donamıyor işte saf su olduğu için. Bu saf olmadığı için daha geç şey yapıyor da. Sonra bir yerinden bir vuruyorsun, sırtına bir vuruyorsun şişenin, başlıyor şey yapmaya, buzlaşmaya. Çok sert vursaydım daha hızlı olur. Bak altı bile buzlaştı, gördün mü? Aşağı kadar indi bak Ali dayı, görüyor musun? Vay be.
Güzel bir şey ya.
Evet.
Neden acaba böyle oluyor Ali?